Aynı mahiyetteki önergeler üzerine ilk konuşmacı İstanbul Milletvekili Birol Aydın. Buyurun Sayın Aydın.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Yine Gazze ile Filistin'le ilgili duygularımı, düşüncelerimi, fikirlerimi, yürek yangınlığımı, yürek yangınlığımızı dile getirmek istiyorum. Tam bir ay oldu. Hep beraber görüyoruz. Soykırım, mezalim devam ediyor. İslam ülkelerinin acziyeti, çaresizliği, sözden, mitingden, hamasetten öte müeyyideye vesile olacak hiçbir şey ortaya koyamamaları ve ancak günün sonunda bir çabanın, bir planın adım adım işlediğini görüyor ve yüreğimiz yanıyor. Buradan AK Partili arkadaşların sırasına dönerek sakın, sakın, sakın ha Gazze'nin insansızlaştırılmasına hangi gerekçeyle olursa olsun hiçbir insani gerekçe, hiçbir cümle bir tek Filistinlinin Türkiye'ye gelmesine vesile olmayınız. Bu Filistin davasına Türkiye'mize büyük bir haksızlık olur. Hatta ihanet olur. Bu uyarıyı özellikle söylüyoruz. Çünkü siciliniz kabarık.
İyi ki söyledin ha. İyi ki söyledin.
Bunu özellikle söylüyoruz. Siz 5-10 milyar dolar karşılığında 5-10 milyar dolar karşılığında bunu yapma potansiyeline sahipsiniz. Lütfen, lütfen, lütfen Türkiye, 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 Türkiye düzensiz göçmen, sığınmacı, mülteci merkezi haline geldi.
Sayın Milletvekili, lütfen genel kurulu hitap edin. Sayın Milletvekili lütfen hadise
Bu Türkiye için milli bir beka sorunudur. Şimdi Büyük İsrail projesi çerçevesinde İsrail ya Gazze'lileri Sina Çölü'ne sürecek ya onları dünyanın çeşitli ülkelerine dağıtacak. Türkiye'de bu ülkelerden birisidir. Lütfen bu konuda dikkatinizi çekiyoruz. Dikkatinizi çekiyoruz. Bakınız Suriye'den Binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insanımız Türkiye geldi. Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'dan çekilirken sınırlarımız zaten kevgire dönmüştü. Binlerce, on binlerce insan Türkiye'mize geldi. Ve yarın sakın ha bu konuda gerekçesi ne olursa olsun diplomatik ilişkiler dışında geliş gidişler hariç hiçbir Filistinlinin Türkiye'ye gelmesine vesile olmayın ya da neden olmayın. Bunu sakın yapmayın.
Sayın Milletvekili lütfen genel kurula hitap edin.
Şabak yapacağız diyor, o dediğinizi yapacağız diyor. Arkadaşlar ne söylüyorum? Şair diyor ki demedim dilimin ucuna her ne geldiyse. Vallahi dilimizin ucuna her ne geldiyse söyleyeceğiz. Burayı başınıza zindan ederiz. Bu bir milli beka meselesidir. Ne demek? Ne demek Amerika'nın, İsrail'in bu projesine yapacağız diyorsunuz, getireceğiz diyorsunuz. Hangi gerekçeyle arkadaş? Hangi gerekçeyle? Biz diyoruz ki İsrail'i durdurun.
Sayın Milletvekili lütfen genel kurula hitap edin.
İsrail'i durdurun. İsrail'i durdurun lütfen. Lütfen. Biz İsrail'in laftan anlamadığını söylüyoruz.
Sayın Milletvekili lütfen genel kurula hitap edin.
Bakınız arkadaşlar, arkadaşlar, bakınız 20 yıldır, 20 yıldır biz çok şey söylüyoruz. STK'lar da söylüyor. 20 yıldır, 20 yıldır, 20 yıldır, 20 yıldır bu ülkenin 100 yıllık bütün birikimleri özelleştirme adına, verimlilik adına kamunun elinden çıkarıldı, özelleştirildi.
Sayın Milletvekili lütfen hatibe müdahale etmeyin lütfen.
Ama günün sonunda 20 yıl sonra siz dışarıdan ne kadar gazeteci, yazar, STK, akademice ne kadar hoca, ne kadar cemaat, dernek varsa kamulaştırdınız. Günün sonunda İsrail gözlerimizin içine baka baka zulmünü yapıyor. Bizim STK'larda, bizim hocalarda sizi yani STK'lık yapıyor, nümayiş yapıyor. Bunu nasıl
Sayın Aydın lütfen sözlerinizi tamamlayın.
çaresiziz. Onun için Hamas'ın bu eylemi ya Müslümanların aklını başına almasına vesile olacak ya hep beraber büyük bir bedel ödeyeceğiz. Biz diyoruz ki bu bedeli daha fazla artırmayalım, aklımızı başımıza alalım, İsrail'e müeyyide ortaya koyacak adımlar atalım, sözden, mitingden, nutuktan artık feragat edelim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.